Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, Serdar Mutaf ben. KÜAD Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım.
Bu yıl üçüncüsü düzenlenen Ne Üretmeliyiz zirvesi ile ilgili genel değerlendirmelerinizi alabilir miyim?
Bu yıl yine çok güzel bir line-up yaptık. Pazar yerlerinin olduğu, sosyal medya platformları, TikTok gibi platformların olduğu, Meta'nın çok güzel bir konuşmasının olduğu bir programımız var. Bizi çok heyecanlandıran bir konuğumuz olacak bugün, Türker Kılıç. Hepimiz heyecanla bekliyoruz onun sunumunu. Muhteşem bir gün bizim için, yani Türker Bey'in de burada olması aynı zamanda. Farklı tasarım örneklerini yine konuşuyor olacağız. 2025'in güncel tasarımlarını konuşuyor olacağız. Çok eğlenceli, keyifli, verimli bir zirve bizi bekliyor.
2026 yılı için sizce sektör hangi yönde yenilikler yaşayacak?
2026 için birazcık daha multifonksiyonel ürünler ve kişiselleştirilmiş ürünlerin daha çok öne çıkacağını düşünüyorum. Tasarımların bu yönde gelişeceğini, renklerin bu yönde gelişeceğini, daha minimalist tasarımların yine ön planda olacağı bir sene bekliyorum. Büyük ihtimalle bütün kategorilerde örneklerini göreceğiz yine.
Peki son olarak bir sonraki Ne Üretmeliyiz zirvesi için ele alınmasını önereceğiniz konular nelerdir?
Muhtemelen yine dijitali, yapay zekayı, teknolojiyi içerisinde barındıracak bir zirve olacaktır önümüzdeki yıl. Ama az önce bahsettiğim gibi daha kişiselleştirilmiş ürünleri ele almak muhtemelen tüketici için de sektör için daha ileri dönük geliştirici bir başlık olacaktır. Teşekkür ederim.